Sayın Özcan'ın bu ifadeleri kabul edilemez.
Cumhuriyet Halk Partisi Yüksek Disiplin Kurulu Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın yirmi beş Ekim'de savunma yapmasına karar verdi. Başkan Tanju Özcan sosyal medyada anlattığı anısı sebebiyle C H P M Y K toplantısında görüşüldü ve uyarılması talebiyle Parti Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edildi. Yüksek Disiplin Kurulu Başkan Özcan'ı yirmi beş Ekim tarihinde savunma yapmaya çağırdı. Özcan konuyla ilgili savunmasını yazılı veya sözlü olarak yapabilecek.
E, şundan dolayı üzüntü duyuyorum. Yani bu yaşanmış bir olay.
Başkan Özcan daha önce yaptığı açıklamasında tüzüğümüze göre M Y K'nın böyle bir talepte bulunma hakkı var. Yani hukukçu olarak söylüyorum, M Y K'yı burada yargıç gibi düşünün. Yüksek Disiplin Kurulu'nu da mahkeme gibi. Şu an ben uyarılma cezasıyla Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edildim. Orada savunmamı yapacağım. Yüksek Disiplin Kurulu asıl mahkemedir. Adil insanlardan oluşmaktadır. Ben kendimi orada ifade edeceğim. Eğer uyarı cezası alman gerekiyor derse Yüksek Disiplin Kurulu boynumuz kıldan ince ifadelerini kullanmıştı.
Bu anlattıklarımdan siyasi olarak değil de samimi olarak üzülen.